Sevgili dostlar, değerli misafirler, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Yaklaşık 10 senedir siyasetin içerisinde yer alıyorum. Gerek önceki siyasi partilerdeki görevlerimde gerekse bir Türk vatandaşı olarak içinde bulunduğumuz dönemde Türkiye'de birçok şeyin eksik ya da yanlış olduğunu gördük. Ben sadece yanlışların farkına varılmasını istiyorum. Türkiye doğru yolda değil. Uzun zamandır birçok sosyal mecrada çok üzücü bir başlık açılıyor. Herkes takip ediyordur muhakkak. Tam da Türkiye'nin içinde bulunduğu durumu özetler nitelikte. O başlıkta da şu yazıyor. İyi uykular Türkiye. Ya da artık uyan Türkiye. Hepimiz ya da birçoğumuz bu etiketi sosyal mecralarda görmüşüzdür. Biz de bu etiketlerin aslında Türkiye'nin içinde bulunduğu durumu en iyi özetleyen ifadeler olduğunu düşünüyoruz. Ve bu gibi etiketleri gördükçe Türkiye'de bazı şeylerin iyi durumda olmadığını düşünüyoruz. İşte bu yüzden bu gidişe adı altında çıktığımız yeter artık diyerek manşetlerimizi vurmaya başladık. Biz Türkiye'yi uyandırmaya, üzerine serpilmiş ölü toprağını temizlemek için bir yola çıkıyoruz. Bu yola çıkmaya karar verdiğimizde bana hep şunu sordular. Yeni bir siyasi parti kurarak neyi hedefliyorsunuz? Bugün de aldığımız en çok sorulardan, soruların başlarına gelen sorulardan bir tanesi de buydu. Türkiye'nin geleceğini değiştirmek için biz bu yola çıktık. Bize inanmazsınız bile, inanmanızın bile bir önemi yok. Bizim makamla, mevkiyle buraya gelen, katılan veya içerimizde olan hiç kimsenin de bir derdi yok. Biz insanlara ulaşabileceğimize inanıyoruz. Biz bu ülkede temsil edemeyen insanları temsil edebileceğimize de inanıyoruz. Artık yeter yaşananların ve yaşatılanların farkına varın. Siz bize inanmasanız da, seçim zamanı bize oy vermeseniz de.